Emir Toprak. Ne yaptınız gece?
Uyuduk kalktık evimin yanında.
He, ondan sonra?
Ah, ah, baba baba ben sana duracağım. Soracağım.
He. Sor.
Bak.
Anlat.
Bak. Ebem yattık kalktık telefona baktık. Ebemin yanında durduk çok. Ondan sonra buraya geldik sana.
He.
Ben de anlatacağım.
Ha. Anlat.
Bak. Baba. Pu pu pu. Arkadaşlar biz baba diyeceğimi biliyoruz. Saat dokuz. Arkadaşlar.
<laughs> Lan sus amına koy.
Arkadaşlar siz baba diyorsunuz ama biz baba diyeceğimi biliyoruz.
Sen.
Saat dokuzu beş geçe atam baba bahçede.
Aa, vurma kardeşine.
Gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış.
Etme.
Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana. Atam evden gidiyor, çaresine baksana. Yap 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 yap.
Ee, ba-